Hepimiz güzel gelecekler bekliyoruz. Hepimiz güzel gelecekler var etmeye çalışıyoruz. Ve yarınlarımızı daha sultanvari, daha saltanatlı bir yaşam e, var etmeye çalışıyoruz. Bir de bunu insanlara kitle bilinci haline getirip onlara da yansıtmaya çalışıyoruz. Ve ben gerçekten onu yapmaya çalışıyorum. İnsanlar nasıl daha mutlu yaşam yaşayabilirler? Bunu çok düşünüyorum ve bunun için e, insanlara nasıl daha farklı faydalı olabilirim düşündüğüm için ben yarınlarda çok daha güzele doğru gitgide iyileşiyorum. Gitgide şifalanıyorum. Ama bunu yaparken en önemli unsur, ilk başta affetmeniz gereken şey, en iyi gelecek şifalanmış geçmiş ile var olur. Geçmişinizi şifalandırmak, kinlerinizi, nefretlerinizi, öfkelerinizi, küslüklerinizi, eğer kime varsa, bugüne kadar kime varsa, ayrıldığınız eşiniz olabilir, sana düşmanlık yapmış olabilir, seni şimdi bir dolu zarara uğratmış olabilir ve sen onu affetmediğin sürece geleceğini şifalandıramazsın. Yani geleceğini şifalandırmak, geçmişini affetmekten geçer. Sen geçmişine olan o çapanı kaldırmazsan yeni bir adım yol alamazsın. O arkadaki çapayı kaldıracaksın. Hadi arkadaşlar, arkadaki çapayı kaldırmaya var mıyız?
Varız.
Evet, gözlerimizi kapatıyoruz. Evet. Ev, avuçlarımızı açıyoruz. Dizlerinizin üzerinde açabilirsiniz. Beni tekrar ediyorsunuz. Üç nefes alın. Bu yaşamımda, şimdiye kadar, beni her kim üzdüyse,
Bu yaşamımda, şimdiye kadar beni her kim üzdüyse, kırdıysa, ben kırıldıysam, ya da üzdüysem, ya da küstüysem,
kırdıysa, ben kırıldıysam, ya da üzdüysem, ya da küstüysem, tüm kırgınlıklarımı ve öfkemi,
tüm kırgınlıklarımı ve öfkemi sevgiyle Değiştiriyorum.
sevgiyle, değiştiriyorum. Artık geçmişimdeki,
Artık geçmişimdeki tüm küslüklerimi, darlıklarımı, dargınlıklarımı Hepsini affediyorum.
tüm küslüklerimi, darlıklarımı, dargınlıklarımı, hepsini affediyorum. Onları bağışlıyorum.
Onları bağışlıyorum.
Ve özgürleştiriyorum.
Ve özgürleştiriyorum.
Artık özgürüm.
Artık özgürüm.
Geçmişimde hiçbir çapam yok.
Geçmişimde hiçbir çapam yok.
Hepsiyle barıştım.
Hepsiyle barıştım.
Ve bu enerjileri
Ve bu enerjileri Sevgiye, bütünün en yüksek hayrına kullanmak için
Bütünün en yüksek hayrına kullanmak için gerçekliğimi şimdime
gerçekliğini şimdime getirdim.
getirdim. Ben benim.
Ben benim.
Ben o benim.
Ben o benim.
Ve öyledir.
Ve öyledir.
Harika. Şu anda geçmişinizden özgürleştiniz. Bu yaşamınızdaki küslüklerinizden unutmuşsunuzdur. Çocukken birisi ayağına çelme çakmıştır, dizin kanamıştır. O anda ona çok kızmışsındır, unutmuşsundur, ismini bile hatırlamıyorsundur. Ama o dizinin kanasının acısı, senin ona olan kinin ya da kızgınlığın öyle kaldıysa ve onu unuttuysan o senin yakanı bırakmaz.
Alt beyinde mi kalıyor hocam?
Bilinçaltında kalır ve bu ağırlık yapar. Önce bunlardan özgürleşmek çok güzel bir çalışmadır. En iyi gelecek şifalanmış geçmişle var olacağına göre biz geçmişimizi şu anda şifalandırmaya başladık. Şimdi mola verelim, yemek yiyeceğiz.